Selam arkadaşlar. Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir yine yemek tarifi yani e, yapacağım. E, yapacağımız yemek tarifi de şöyle, e, paketini açtım. Şu anda yavaş yavaş başladım. Çünkü donuktan gelmişti gördüğünüz gibi. Karides. Şu anda bunları ayıklıyorum. Aynı zamanda kum midye. Şu şekilde. Ya bunların hepsi e, metrodan aldık. E, metrodaki e, ürünler genellikle yüzde seksen Türk ağırlıklı. Yani e, balık olsun, işte karides olsun, midye olsun, e, bu tür deniz ürünleri, deniz ürünleri mahsulleri hepsi e, Türkiye'den geliyor. E, tabii ki bunu taze taze yemek varken e, ona da şükür. Yani en azından donuktan en azından alıp çözdürüyoruz. İşte bu şekilde bir ambalaj içinde geldi. Bu şekilde aldık. Şimdi sizlere güzel bir tarif vereceğim. Nedir bu tarif? Tarifimiz e, özel soslu. E, bunu biz istersek mangalda da yapabiliriz, istersek tavada da yapabiliriz, istersek kızgın yağda da yapabiliriz. E, şu anda ben bunu e, kızgın tavada yapacağım ve bir kısım, yani midyeleri kızgın yağda yapacağım. E, karidesleri de normal kızgın tavada yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bakalım hep beraber nasıl bir delikates, yani nasıl bir lezzet ortaya çıkartacağız. Hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi, bir dakika şunu düzelteyim. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık iki kiloya yakın karidesimiz var. Tabii ki Türkiye'de biz bu tür boyuttaki, yani bu tür boyuttaki karidesleri biz balık avlarında e, yem olarak kullanıyorduk. E, ancak tabii ki bu boyutlar burada <laughs> zor bulunan bir e, üründe olduğu için bu şekilde. Yani ürün şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Bunu ayıklıyoruz ve bu şekilde sadece şu kuyruk kısmını bırakıyorum. Ve o kuyruk kısmını e, tavada yapacağız. Bunu unlu ve e, farklı bir sosla yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl temizliyoruz? Öncelikle onu ben size göstereyim. Şimdi şu dakika şöyle. Şimdi öncelikle şöyle şuradan kafasını tutuyoruz ve kafayı kopartıyoruz. Ondan sonra şurada ayak kısımları var. Şöyle biraz hafif açtırıp ayak kısmından şöyle tutup bakın gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şu kabuklarını ta ki kuyruk kısmına kadar gördüğünüz gibi sadece şu son boğum, yani şu son boğum kuyruk kısmına kadar olan kabuğu arkadaşlar soyuyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şu kısmı, yani şu boğumu şu boğumu kabuğunu soymuyorum. Çünkü neden? Bunu e, sosumuzdaki e, unlu malzeme içine bandırdığımız zaman, bu şekilde attığımız zaman buradan bunu tutup şöyle bastırdık mı lop diye çıkacak. Sadece löpet kalacak. Evet, şimdi gelin hep beraber şimdi önce ayıklamasını yapalım. Tabii aynı zamanda burada midyelerimiz var. Bu midyelerimiz de donuktan geldi. E, donuktan çözdürdük. E, midyelerimizde de dikkat etmemiz gereken bazı husus var. O da nedir? İşte şurada bazı midyelerde, hepsinde değil de bazı midyelerde arkadaşlar şöyle sakal vardır. Bakın şu gördüğünüz sakal vardır şurada. Bu sakal arkadaşlar şöyle bakın. Bunu ayıklıyoruz. Ha, kimisi ayıklamıyor, kimisi ayıklıyor. Ama ayıklamanızda fayda var. Ee, bunu midye tava tarzında bir şey yapabiliriz. Ee, ya da işte pilavın içine e, ilave edebiliriz. Pilavlı, midyeli pilav yapabiliriz. Ee, işte burada gördüğünüz gibi şu anda bunların ayıklamasını yapacağım. Yaptıktan sonra ki aşamaları hep beraber izleyelim.
Evet arkadaşlar, şu anda e, yaklaşık bir buçuk kiloluk e, karidesten yarısı e, kabuklarını soyduk. Yarısını da böyle kabuklu bıraktık. Bunları e, kaynar suda haşlayacağız. Ve e, haşladıktan sonra bakın arkadaşlar, şöyle bir püf noktasını göstereyim ben size. Yaşıyor mu? Şimdi bakın arkadaşlar, bunu soyduğunuz zaman normalinde, yani bunlar ufak olduğu için bunlara üstünde durmuyorum ama normalinde arkadaşlar bu karideslerin sırtında, yani omuriliği dediğimiz, bakın şöyle bir dakika göstereyim. Şöyle siyah şey vardır. Gördünüz mü? Bunu normalinde alıyoruz. Şu şekilde açtığımız zaman şu şekilde tırnakla ya da suyun içinde gördüğünüz gibi dağılıyor zaten. Yani e, bağırsaklarıdır bu arkadaşlar. Bağırsaklar olduğu için de bunu mümkün mertebe şey yapmaya çalışıyoruz. Temizlemeye çalışıyoruz. Evet, şimdi ne istiyorsun? Gel bakayım. Oo, baba, baba, baba. Evet arkadaşlar, bu da bizim Oscar'ımız. Maine Coon cinsi kedimiz. Hatta bunun e, detaylı olarak videosunu çekeceğim ben sizlere.
Oscar like karides too, да?
Oscar karidesi çok seviyor. Evet. Ben temizlerken bunları böyle eline atıp bir tanesini çaldı bile. Değil mi Oscar? Değil mi oğlum? Evet, bir de fıstığımız var. Fıstığımız şu anda uyuyor. Hadi bay bay de Oscar. Bay bay de. Tamam tamam. <laughs> Evet.
Give me why you show me камеру?
Tamam, hayır, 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 hayır. So, you show me this aşkım. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle şu gördüğümüz, soymuş olduğumuz, kabuklarını temizlemiş olduğumuz karidesi bu şekilde tereyağı da yapıyoruz arkadaşlar. İlk etapta tereyağda. Şimdi tabii ki tereyağımız bizim donmuş olduğu için bu şekilde burada yüzde yetmiş iki nokta altı oranında yağ oranı varmış. Artık ne demek oluyorsa. Yani biraz daha kaliteli bir tereyağı. yetmiş iki değil otuz otuz beş olanlar da var. Onlar biraz daha böyle yavan oluyor. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık şu kadarını, işte dört yüz gramsa işte yüz gram, yüz gram kadarını gör. <laughs> Şöyle tavada. Şunu da şöyle ağzını kapatalım. Buzluktan çıkardım bunu, o yüzden katı. Şimdi şöyle tereyağımızı şu şekilde hafiften hafiften eritiyoruz arkadaşlar. Şu eliye dursun, ben size onu anlatacağım. Şimdi tereyağı da, mikrofon tamam. Şimdi tereyağı da yaptığımız zaman bu e, çok farklı oluyor arkadaşlar. Tadı daha lezzetli oluyor. Bak Oscar'a bak, Oscar'a bak, bak nereye geldi. Looking, looking Oscar. Oscar, in oradan aşağı. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk in oradan aşağı. Oscar büyüdükçe, şu anda Oscar iki aylık. Fıstık da iki aylık. bir Mart doğumlular. E, ama Oscar biraz cins olarak, ırk olarak iri bir ırk. Evet. Gelelim Yuşa aşkım. Tereyağımıza. Şimdi tereyağımızı şöyle güzelce eritiyoruz. Erittikten sonra şurada gördüğünüz gibi, yani şunları ben kuyruk kısımlarını bir kısmını çıkardım. Bir kısmı, bir kısmını çıkarmadım. Süleyman geldi. Bir kısmını çıkardım, bir kısmını çıkarmadım. Ee, çıkarmadığım kısımlar şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da bu şekilde attığınız zaman o da şey yapacak. Oradan tutup böyle çekirdek gibi çok rahat bir şekilde yiyebileceksiniz arkadaşlar. Hatta bu kadar tereyağı yeter. Ben ee, şu geri kalan tereyağı şu şekilde şöyle kenara alayım. Evet arkadaşlar, şu anda harlı ateşte one minute. Evet, harlı ateşte. Yani bu tereyağı da oldukça güzel oluyor arkadaşlar. Şunu ben tahta kaşığı alayım. Evet, tahta kaşığını niye almadım ki ben?
Tuz atmıyoruz arkadaşlar. En son tuz e, işlem bittikten sonra tuzumuzu atacağız. Hatta şu kadar yeter. Şunu da şöyle kenara koyalım. Şu anda göstermek için şey yapayım size. Ve arkadaşlar bu kendi suyunu da içine saldığı zaman e, karidesin kendi suyu tereyağla birleştiği zaman çok güzel bir sos oluyor. Ve bu sosa eğer arzu ederseniz, ki ben onu çok fazla tavsiye etmiyorum, arzu ederseniz çok az bir miktarda un karıştırıp sosu daha yoğun bir kıvam haline getirebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bunu bu şekilde, yani işte arzu eden olursa o şekilde de yapabilir. Evet, şimdi gelelim bizim gördüğünüz gibi midyelerimiz var. Bu midye tavamıza ne yapacağız? Bu midye tavamızda e, yumurta, çok hafif sirke, bir kaşık şeker, biraz su, biraz un karıştırıp sosunu yapacağız. Ondan sonra eğer arzu edersek böyle şişlere, e, yani şişlere geçirip, şimdi şu anda burada şiş yok. Şöyle kürdanla göstereyim ben size. Şu şiş olarak kabul edin. Şunu bu şekilde yatay, şu şekilde geçirdiğimizi kabul edelim. Şiş olarak kabul edelim bunu. Ve bunu en sonunda yumurtalı, yumurtanın sarısına banarak atıyoruz ve bu şekilde kızartıyoruz. Bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şunları şöyle çıkarayım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi suyunu salmaya başladı. Çok güzeldi.
It's very good smell.
Çok güzel, evet. Çok güzel kokmaya başladı arkadaşlar.
I think in camera feel, feel the smell too. <laughs>
In camera smell too.
Evet.
Eğer isterseniz, arzu ederseniz arkadaşlar, e, bitmeden önce hafif kimyon. Kimyon her şeyle güzel gider. Çok az bir miktarda içine katabilirsiniz. Bakın tuz atmadım. Tuz en sonunda. O da yani tuz ihtiyacı hissederseniz o zaman ilave yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar gittikçe şu anda yuvarlak kıvrıldılar.
Bakın, gördüğünüz gibi biraz daha kızarmasını isteyeceğim. Biraz daha şöyle nar gibi kızarsınlar. Arkadaşlar, düşün mü?
Evet.
Bu ürün karides denizden çıktığı zaman biz bunu genellikle kafasını koparıp, kuyruğunu koparıp, içini kalı alıp direkt çiğ olarak da yiyoruz. Çiğ olarak yiyebilirsiniz. Gerçekten de yüksek derecede bir protein vitamin deposu var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hafif kabuk bağlama olayına girdi. Çünkü artık nişastasını vermeye başladı. Evet arkadaşlar, şu anda bu olmuştur, bu bitmiştir. Şimdi ne yapıyoruz? Servis yapacağız. Hemen şunun altını şöyle hafif biraz kısayım. Şimdi bakın şöyle. <clears throat> Ben bunu bu şekilde çok seviyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Hatta bunun yanında bir güzel kalamar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında çok güzel e, taze salata, taze marul, e, taze soğan. Bunlar çok güzel gider arkadaşlar. Tabii şu anda biz daha bahçemize ekimini yapmadık. Yapacağız. Ancak e, şöyle hemen ben size bir göstereyim. Evet, şu anda ikinci partiyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu karidesin kendi köpürmesi tereyağı da. Kalan tereyağı da ilave ettim arkadaşlar. Evet, şu anda şimdi şöyle alıyorum bunları. Eğer arzu ederseniz bir peçetenin üstüne de e, şey yapabilirsiniz. Dökebilirsiniz bunları. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır şu anda.
Bakın burada da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu anda gördüğünüz gibi sesini duyabilecek misiniz? Bakın. Şu anda bir tanesini alıyorum. Deniyorum bakın arkadaşlar. Sıcak. Müthiş. Tereyağlı apayrı güzel arkadaşlar. Evet. Geri kalanımızı da döküyoruz. Tabii az miktarda <clears throat> su olduğu için. Arkadaşlar bu işin püf noktası kesinlikle ve kesinlikle tereyağını, e, tereyağı bittiği zaman yanmaya yakın çok az miktarda biraz da tereyağı ilave edeceksiniz. Ve onda kavuracaksınız arkadaşlar. Yani bunu da yaparsanız on numara beş yıldız bir karides tava elde etmiş olacağız. Dediğim gibi bunu peçetede e, şey yapabilirsiniz. Şimdi tabii ki şöyle midyelerimiz var. <clears throat> Bu midyelerimizi de bu şekilde yapacağım. Yani aslında ben şu anda onu e, farklı bir sosla yapacaktım ama hazır yapmışken, elimdeymişken bu şekilde gitsin arkadaşlar. Evet aşkım, what you thinking about karides? What is the name of karides?
Russia.
Hı hı.
Креветка.
Krevetka. You like krevetka?
Every time like креветка. You ask me what I'm thinking, I thinking when you finish and beginning eating <laughs> karides.
You won't begin? Da, al.
No, I want
Probe, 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 da.
very good.
For delicates?
Sıcak.
Of course, it's a little bit hot, sıcak.
Very good. Aşkım, proba it's not eating. Eating it's in table, in relax.
Of course. Evet arkadaşlar, bunlar da biraz bitsin. En son midyelerimizi yapacağım. Dediğim gibi midyeleri pilavda da yapabilirsiniz. Pilavlı midye yapabilirsiniz. E, efendime söyleyeyim, yani karidesi soslu, e, taratorlu bir sosumuz var bizim. Şöyle bir göstereyim bir dakika. Nerede tarator, tarator? Heh.
Daha doğrusu tartar. Bunu hazır aldık. Metrodan sos tartar. Hoppa patlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle açıp hoppa, neden açılmadı? Aa, we not open. <laughs> Evet, kapağını açmamışız.
Use.
Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada gördüğünüz tartar sos. Buna böyle banıyorsun. Tabii ki Ramazan'dan sonra bir de yanında bunun bir bira açıyorsun. on numara beş yıldız arkadaşlar. Kendim yaptığım için söylemiyorum ama gerçekten öyle. Evet, bu da bitti. Evet, şimdi bunları yapacağım. Midyeleri de yapacağım. Ondan sonra son sunumu size göstereceğim. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olurken bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.